Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni gelen neydi bunun adı? Ay gözlem çardağıyla lootlarıyla win almaya çalışacağız. Umarım alırız.
Bakacağız.
Deneyelim. Haritada iki yerde var. Biri farmın altında, biri Yasna'nın üstünde. Umarım güzel şeyler çıkar. Can çıkıyor, onu biliyorum da. Umarım güzel de bir silah verir. Şöyle bir atlayalım. Siz de o sırada kanala abone olup bildirimleri açıp video like atabilirsiniz. İstediğiniz görev videoları, video hakkında fikirlerinizi de yorum yazabilirsiniz. Oo, M4 ve full M4 verdi. 4x bir de lazer vereydin iyi diye. Şu an şundan bir tane alabiliyoruz. Daha fazla alamıyoruz. M4'ümüzün olması iyi oldu. Şöyle bir atmosfer. Allah güzel ya. Şu hovercraft'ı alalım. Oradan direkt buraya gidelim. Para mara çıkarsa çok iyi olur. Sana mermi harcamayacağım. Lan. Keşke harcasaymışım. Neyse, bu artık en azından can basıyor. 3x ne verdin? M2. Şu iyileşmeyi alacağım baba. İyileşme ne demek, çantada yer yok. Şimdi şunu at. Şunu at. Şunu al. İyileşme önemli. Bekle babacığım. Tek tek yapacağız. Konuşamadım lan. Gerçi ben bunun lootunu alabilirim. Sonuçta burada.
Tamam çakal.
<laughs> Vallahi alırım. Hiç affetmem, alırım.
Tamam. Hallettik. Olacak. Tamam. Hallettik, sıkıntı yok. Dışarıdalar. Aşağıda. Tamam. Şimdi bu kime vuruyordu? Lan nasıl? Şimdi demirini seni. Ya demirini tüküreyim. Şuradan şuranın.
Konuş artık.
O kadar mermi boşuna gitti. Oğlum dur azaldı tutalım.
Sıkıntı kardeşim.
Ya. O kadar mermi benim boşa gitti ya. Ya öyle saçma şey mi olur Allah'ını seversin.
Çok zor ya.
Yürü bas ya, yürü bas ya. Sinirim bozuldu. Oğlum ben çok öyle haybe sıkıyorum da mermim kalmadı. Çıkar kafa kardeş.
Çık lan dışarı.
Çıkar kardeş. Tamam.
Tamam. Şunu sıfırlayalım. Tamam. Lan. Lan lan. Taner'cim sakin ol ya. Tamam. Bu da tamam. Nerede bu? Hadi tamam. Can atmaca. Bu da tamam. Artık benim hızlıca gitmem lazım. Çünkü bu adam vurur. Hadi tamam. Bu da tamam. İki kişi kaldı. Oraya drop attı. Buradan benim hızlıca gitmem lazım. Hızlıca. Alanı nereye verdi? Alanı da oraya verdi. Oğlum orada coverlık bir şey yok ki. Ya var da. Yok. Varla yok arası bir şey. Gördüm ben orada adamı. Arabayla ezmeye çalışacağım da. Umarım ezeriz. Alan dışına gitti, sadece bu kaldı.
Gördüm seni bu çocuğu.
Of dur dur kaç kaç. Ezemedik, ezmeye çalıştık, ezemedik, dur. Onu ezemedik ama nerede olduğunu biliyorum. Hadi. Biraz daha. Hadi biraz daha. Biraz daha. Tamam. <laughs> Bu kadar. Görev tamamdır. Mission completed. 14 kill, birincilik ve sadece şu iki alan lootu. Şuradan sadece orada adam oradaydı. Ben o alanın lootundan bahsettim. Adam da o alanda öldürdüm. Beni <laughs> ilgilendirmez. Dur lan. Şuna bas. Bunun arasına girmiş.
We are number one.
Neyse.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Videolar bu aralar çok hani sıklıkla gelmiyor. Normalde her gün gelirdi. Bu aralar her gün gelmiyor çünkü şundan dolayı. İnternette sorun var. Yani anlayamadığım bir şekilde mobilde bile hani mobil veri açıyorum, onu bile kullanamıyorum. Bu arada dünkü depremden dolayı hepinize de geçmiş olsun. Allah'a emanetsiniz. Allah'ım sizi korusun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.